Selamünaleyküm. Herkese hayırlı bayramlar. Nice mutlu bayramlara inşallah hep beraber. Evet. Tavuğumuz hasta. Şöyle çocuklar civcivleri yanında. Ne yapıyorsunuz çocuklar?
İyiyiz baba.
Bugün yumurta toplayacağız. Gerçi az yumurta var ama olsun. Bismillah deyip toplayacağız. Çıkartma kızım dışarı. Şu horoz bir tane değerli takipçimiz var. Veteriner. Hocama çok teşekkür ederim önerilerden dolayı. Rır horoz olabileceğini söyledi. Bunun yanına Sussex tavuk koyacağız. Yalnız şimdi değil. Çünkü hem yerimiz müsait değil hem de o tavukların hepsini yumurtlamıyor. 3 tanesi ya da 2 tanesi yumurtluyor. Hangisi olduğunu bilmiyoruz. Yer değiştirirsek belki yumurtayı keser. Onun için ona yer ayarlayacağım buralarda. Bir şekilde yapacağız inşallah. Şimdi efendim kızım. Civciv mi? Civcivlerimiz bahçeye getirdik. Kümese getirdik. Burayı onlara ayırdık. Durun.
Baba ne demek?
He bırak. Dikkat et düşmesin. Yusuf müsaade eder misin? Bir civcivleri görelim.
Tamam baba.
Şöyle. Civcivlerimiz keyfi yerinde. Aman aman yemleyi bitirmişler maşallah. Çok güzel. Aferin onlara. Ha, yeme lan kafasını.
Zaten vuruyorlar.
Civcivlerimiz. Aha orada sıkışıyorlar. Bak bak. O kadar yer var. Ama bak panik yapıyorlar kızım. Biraz müsaade verelim onlara. Hadi. Bak şurada yumurta var. Onları toplayalım. Bunları bir arkadaş gurk tavuğu var. Ona vereceğiz. Şöyle 4 tane alalım. Pişt, pişt, pişt. İnecek. Hadi bırak kızım. Buradan 4 tane aldık. Ataks. Bu burada değil, hasta değil bu aslında da. Bu mu hasta bakayım? Yok bu hasta değil. O oraya girmiş. 2-3 tane hasta tavuğumuz var. Onları da iyileştireceğiz. Tindetleri buraya salalım ve onların yumurtalarını toplayalım. Civcivimizi herhalde şuradan yaralamışlar maalesef. Yani civcivler nasıl yaralayabilirler anlamış değilim. Bunu ayrı bırakacağım. Yemini buraya bırakacağım. Suyunu bırakacağım. Biraz burada tek başına kalsın. Bunu ayırdık. İyileşene kadar bakalım iyileşecek mi? Atakslarda yumurtamız yok maalesef. Gel kızım, orada yumurta yok. Tindet ve lohmanları hem dışarı çıkarıp bu sefer buradan çıkarıyoruz. Kapı geçici olarak. Çünkü orada yoncamız verimli hale gelmeye başladı. Ondan sonra salacağım inşallah. Biraz sabır. Gel kızım. Bu 4 tane yumurtayı ayırmamamız lazım. Çünkü şeye vereceğiz. Bir tane arkadaş grup tavuğa vereceğiz.
Ben bunları ayırayım, sonra devam edelim. Hava çok çok sıcak. Yaklaşık 35 derecede. Lakin bu sıcak havalar da idare edeceğiz. Yapacak bir şey yok. Hadi bismillah de kızım. Seri seri toplayalım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Her işten önce bismillah tabisi.
Evet. Burada 5 tane var.
Tamam. Hayırlı olsun. Sıcaklardan dolayı biraz durdular.
7, 9,
Tamam.
10, 12,
12 tane. Güzel. Dikkat et. Hoş geldin.
15,
15. Bugün çocuklarla yumurta topluyoruz.
16, 17 tane,
17. 17. Çok iyi. Devam et aşağıdan kızım.
19,
Evet.
20, 21,
Tamam. Tavuklarımız
23 tane oldu.
23 tane. Devam et kızım. Şöyle gösterelim.
25.
25 oldu. Güzel. Atakslarımız bunlar. Yarım yamalak. Gelişimde problem olan.
Burada da bir tane 26 tane.
26 tane mi var? Çok iyi. Hayırlı olsun inşallah hanemize. Tamam. Bunları topladık. Şimdi Sussex'li kümesimize gidelim. Bunları da gurk tavuk olan arkadaşımıza vereceğiz inşallah. Onun sularını da kontrol edelim. Sen su getir bize. Sussex'lerimize suyumuzu verdik. Orada vardı. Soğuk su vermemiz lazım her defasında. Hey maşallah maşallah. Kaç tane var kızım? Aa, orada da bir tane var. Ay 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 ay. Çok iyi. Oy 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 oy. Sussex yumurtası 2. Çok iyi. 4. Yalnız bu kılavuz. Çok küçük. 5.
6.
6. 7.
Buradakini aldım.
7. 8, 9 artık. Tabii bu 3 günlük. Bayramdan dolayı toplayamadım. 10. Bu kırık. Bunu şuraya bırakayım. Kalsın. 10 tane. 2, 4, 6, 8, 9. 10 tane Sussex yumurtasını. Bunu 5 tanesini vereceğiz. Gurk tavuk için. Şurada Ligolin yarkalarımız var. Ayırmıştık. Bunları vermedik. Bir tane de ispenç yarkamız. Lakin bunlar da mı hasta oldu? Sanki öksürdü gibi. Orada da ispenç minnacık.
Civcivimiz bir tane de Sussex akran bozukluğuna uğramış. Bir arkadaş akran bozukluğunun ne olduğunu söyledi. Bunlar hepsi aynı yaştaydı şu tavuklarla. Lakin bunu dışladılar. Dışlayınca da strese girip gelişim bozukluğu yaşadı. Artık bu tavuk böyle kalacak. Biz öylesine besliyoruz. Orada da Igor'un tavuklarımız var. Hadi şimdi geçelim. Hangi? Sussex'li karışık kırma yaptığımız kümesimize. Sussex yumurtalarımızı buraya bıraktık ve bu kümese geliyoruz. Kızım gel içeri. Bunlar dışarı çıkmadan. Burada bir tane bıldırcın mı çıkmış? Kapıyı güzel kapat. Sanki burada gezi... Aha iki tane çıkmış. Ulan sizi gidi siziler. Nereden çıkıyorsunuz? Aha iki elimle tutayım. Ay tutamadım. İkisi de kaçtı. Gel. Sen de gel.
Ha, versene bir tane.
Bir dakika kızım. Aa bunun kapısı açılmış o yüzden. Bu tavuklar rahat durmuyor. Aha orada da yumurta var. Aman. <laughs> Gel gel gel. Gel. Tavuklar bu kümesin üzerine çıktığı için biraz sıkıntı yapabiliyor. Evet. Karışık kümesimize geldik. Burada da yumurtalarımız mevcut.
2, 4, 6,
2, 6 tamam. Bunun 3 tanesi Tindet'ten. Vay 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 maşallah maşallah.
7, 8,
Getir.
9, 10.
Tamam.
Başka var mı?
Var var bak. Bak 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 bak. Bak.
Şurada.
Buraya ben uzanayım. 10. 10 mu dedin kızım?
Evet.
Ya buraya niye girip yaparlar ki? Şöyle 11, 12 olsun, daha doğal oluyor. 12. Çatlamış mı? Çatlamış. Bunları çatlayanları civcivlere harcayacağız. 12, 14. İyi maşallah, iyi maşallah, iyi maşallah. Şöyle 15. Bu kümesimizi az olunca 15 tamam, koy onları da.
Oradan 3 tane var. Kaç oldu?
18. 18 tane yumurtamızı da buradan almış bulunmaktayız. Buradan bıldırcın yumurtalarımızı da toplayalım. Kızım sepeti tut sen. Geçen misafir geldi vermiştik, ona topladık. Bir tane çatlamış şöyle bir. Bir de dışarı çıkıp dışarıda yapıyorlar. Gömüyorlar yumurtayı. Şu suyu şuraya bırakalım. Şöyle bir, şöyle iki. İki tane mi yaptınız? Yok. Babam almış galiba. Olsun. İki tane. Diğer kümesten de alalım. Buradan alalım. Bir, iki. Şuraya koyalım. Bunların suyu bitmiş. Hemen su vereceğiz. 3, 4, 5. 5 tane.
Demek ki çoğunu kırdılar. Bayramdan dolayı. Toplayarak babam da toplamış olabilir şu suyu. Koyalım buraya. Şimdi birazdan buraya su veririz. Yemleri de bitirmişler. Güzel. Burayı çok eşiyorlar ya. Her yerden çıkıyorlar. Her yerden. Tamam. İspenç tavuklarımızın yerini değiştirdikten sonra yumurta vermedi. Orada bir tane var. Onu verdi. Bekletiyorum orada. Kapıyı kapatıyorum bunların üstüne. Şimdi yumurta verimine geçelim bakalım kaç tane almışız. Burada bir tane nefes almakta bu. Bu da öksürüyor mu ya? Efendim kızım. Yukarıda. Bir tane hasta olan tavuk var mı? Ayırmıştım ama buralardaydı. Ama burada öleceğim. Tavuklarımız bu şekil. Sıcak. Çok sıcak. Evet, oraya ayırmıştım o tavuğu. Bir onu gözetleyelim. Yok, gitmiş burada. Hayvanlarda tuhaflık görüyorum ya. Kafalarını sağa sola sıkıştırıyorlar. Acaba sıcaktan mı? Gerçekten bunaltıcı sıcaklar var. Diğer hasta tavuğu göremedim. Yoncaya saldım onu. Yeşillikle faydalansın diye. Yoncamız şu şekilde verimli olmaya başladı. Bir iki defa daha sulayıp artık tavukları kurbanımızı da burada kesmiştik. Hadi geçip yumurta kaç tane almışız? Yumurtalarımızın yanına geldik. 30 tane Lohman Tindet bölgesinde almıştık, 27 tane. Şunlar kaç tane? 3 tane, 4 tane eksik. 26 tane burada var. 56 tane yumurta topladık. Bunlar Ataks hariç. 2, 4, 6, 7 tane bıldırcın var ama 2, 4, 6, 7 bıldırcın var ama bıldırcın 15'i geçti yani. Çünkü topluyoruz. Fırsat olmuyor bazen, kırmamaları için topluyoruz. Bir tane Gurk tavuk var arkadaşlar. Sussex iyi yumurtlamış. Bir dahaki makine sürüvenimiz Sussex ve hoca hanımın söylediği bize horoz yanına Sussex. 2 tane tavuk alacağız. Bu bölgeye falan koyacağız. Bakalım nasıl bir civciv çıkacak. Ataksları gözetleyelim. Atakslar biraz şu horozda artık hışırtı gelmeye başladı. Yani hava mevsimi çok iyi. Neden tavuklar hasta olmaya başladı? Kışın ortasında hasta olmadı tavuklarımız. Ama şu an sadece sümük. Allah Allah, acaba bir yerden bir hastalık mı geldi? En iyisi sirkeli suda. Sirkeli su getireyim ve buraya koyalım. Çünkü böyle olmayacak. Hepsi hasta olacak. İspenç çiftimiz. Merhaba.
Keyifleri yerinde. Babam civcivlere ekmek atmış, sulamış. Geçelim onların yanına. Tavuğun gözü şişmişti. Aşıladım ve içindeki gözü kapalı, içindeki enfeksiyonu çubuk yardımıyla çıkardım az bir şey. Ara ara çıkaracağım. Fazla yormak istemiyorum onu. Civcivlerimize bakalım. Bir tanesini sağ tarafını delmişler. Acaba nasıl delmişler? Çok merak ediyorum. Yaralamışlar. Bunların yaralayacağını sanmıyorum. Şşt, civcikler. Keyfiniz yerinde. Evet, bir köşeye saklanıyor. Şöyle civcivlerimize bakalım. Siyah olanlar Ataks. Ondan sonra biliyorsunuz bir önceki videomuzda sadece dışarıdan 10 tane başka yumurta getirdik. Onlar da herhalde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Onlar da hepsi çıkmamıştı. Atakslardan siyah sarı civciv çıktı yumurtalarından. Çok kafa karışık. Şu paçalı. Güzel. Bunlar da durumu böyle. Son Ligoroid kümesimizde, yarkalarımıza geçelim ve videomuzu sonlandıralım. Akran hışmına uğrayan Sussex yarkamız aynı anda gelmişlerdi. Aynı büyüklüklerdi. Aradaki fark %60, %100 diyebilirim. Yani hiçbir hastalığı yok. Bazen kafasını sallıyor. Ne oluyor ya? Şşş. Sakin. Hiçbir hastalığı yok ama böyle gelişimi küçük kalıp zayıf kaldı. Şurada Ligorin 3 tane yarkamızı, çünkü biliyorsunuz yarkaların hepsini sahiplendirdik. Bunu çekelim artık, görüntüleyelim ya. Ha, <laughs> bunu da unuttuk ha. Şunu şöyle koyalım ki uzaktan artık seyredelim. 3 tane Ligorin, 2 horoz, bir tavuk diye umut ediyorum. Bu da bizim yarkamız. Ne güzel ses çıkarıyorsun öyle. Heh. O da akran hışmına uğrayan diğer civcivimiz. Bu da gelişimi durdurdu. Ya iç parazitlenme oldu. Gelişimi durmuyor. Şunun akranları şurada. Görüyorsunuz ne kadar fark var. Aynı yumurtadan çıktı. Her şey aynı. Ama böyle durdu. Bunun da arkadaşlar burada aynı besin, aynı yem. Ama görüyorsunuz hali ortada. Demek ki böyle şeyler oluyor. Bunu da alışacağız. Bunlar da burada takılıversin. Gel burada su iç. Evet. Kümesimize çeki düzen vereceğiz. Lakin araya bayram girdi. Şuraya acaba Lohman horozun yanına iki tane Sussex koyabiliriz buraya. Şunları da o ufak bölmeye taşıyacağız. Ondan sonra oradaki ataksları buraya, lohmanları buraya, oradaki horoz fazlalık kalacak. Oradaki horozu ne yapacağız bilmiyorum. Yeni cins tavuklar getirene kadar şu anlık böyle yapacağız. Hayırlısı diyelim. İnşallah çok canınızı sıkmamışızdır konuşarak. Videomuz böyle arkadaşlar. Kümesimiz bu şekilde. Herkese tekrar hayırlı bayramlar diyorum. İnşallah daha güzel günlerde görüşmek üzere ümidiyle. Yeni videoda görüşürüz inşallah. Kalın sağlıcakla. Altın Sussex tavuğumuzla veda ediyoruz. Hoşça kalın.